Bizim yeni anayasa ile ilgili tutumumuz son derece açık ve net. Bir kez daha ifade etmek isterim. Anayasanın hiçbir kuralına uyulmadığı, anayasanın her gün ayaklar altına alındığı, Anayasa Mahkemesi kararlarının çiğnendiği, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmadığı bir süreçte yeni bir anayasayı konuşmak anlamsızdır, yersizdir. Biz böyle bir çalışmanın parçası olmayız. Türkiye'nin daha demokratik, özgürlükçü, çoğunlukçu, sivil bir anayasaya ihtiyacı vardır. Ama bunu yapmak için öncelikle mevcut anayasaya eksiksiz uyulduğunun görülmesi gerekir. Ancak ondan sonra bu konuları konuşmaya başlamak uygun olur. Dolayısıyla şu an için bizim gündemimizde bir anayasa değişikliği çalışması yoktur. Şu ana kadar Sayın Kurtulmuş'un bize dönük bir randevu talebi yok ama böyle bir talep olur ise elbette ki değerlendirilir. Son dönemde anımsayacaksınız, e, yargı paketinde e, kadınların e, kadın erke, erkeğin soyadını taşıma zorunluluğunu getir, getirmek istediler. E, Ticaret Kanunu'nda Trendyol'a e, milyonlarca liralık bir vergi avantajı sağlamak istediler. E, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adı altına getirdikleri gerici, çağ dışı eğitim modelini Türkiye'ye dayatmaya çalıştılar. Öğretmenlik Mesleği Kanunu adı altında öğretmenlik mesleğini geriye götüren ve bir milyon atanmayı bekleyen öğretmenine kulağını tıkayan e, ve yeni kadrolaşmanın önünü açacak bir akademi tasarlayan bir kanunla geldiler. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak biz bütün bunlara direndik ve bütün bu kanunların geçmesini önledik. Dolayısıyla orada önemli bir başarı söz konusudur. Önümüzdeki süreçte de bu kanunları zaman zaman getirmeyi deneyeceklerdir ama aynı sert karşılığı görecekler. Biz e, böyle bir kararı e, asla kabul etmeyiz. Dolayısıyla böyle bir kararın çıkması olasılığını dahi e, bir kırmızı çizgi sayıyoruz ve karar, e, olumsuz karar çıkacakmış gibi üzerine yorum yapmayı dahi doğru bulmuyoruz. Çünkü bu bile o kararı e, bir yönüyle e, mantıksal bir çerçeveye oturtmak olur. Sıradanlaştırmak ve bir yönüyle kabul etmek anlamına gelir. Dolayısıyla elbette ki bizim yapacak başka stratejik planlarımız vardır. Ama bunu bugünden konuşmayı doğru bulmuyoruz. Asıl üzerinde durulması gereken bu davanın sudan bir dava olduğudur. Bu davanın e, Cumhurbaşkanlığı adaylığının en güçlü adaylarından biri olan Ekrem İmamoğlu'nu siyasi yasak yolu ile e, bir süreliğine siyaset dışına itme çabası olduğunu biliyoruz. Ve dolayısıyla da böyle bir kararı asla kabul etmeyeceğimizi herkes bilsin. Ateşle oynamaktır. Türkiye böyle bir karar alınırsa bunun bunun altından kalkması çok zordur. Türkiye demokrasisiyle, hukukuyla, ekonomisiyle çok daha geriye gider. Dolayısıyla hem milyonların vicdanını kanatacak, hem Türkiye'yi böylesine geri götürecek, enerjisini alacak, Böylesine bir hukuk skandalına hakimlerimizin imza atmayacağını umuyor ve diliyoruz.